Evet, sıra geldi Wendy's Beyaz Show'un atraksiyon konuk bölümüne. Bu hafta sizlerle beraber yine cam yiyen bir arkadaşımız var. Onu çıkaracağız. Değil tabii. Bu hafta çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi Türkiye'nin en büyük akrobatlarından. Alkışlarınızla sevgili Ökkeş Budak bizlerle beraber. <laughs> Abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bu ne Budak?
Bu Huzur Budak asistanımız.
Huzur Budak. Huzurcum sen de hoş geldin. Nasılsın? Kıyafetin çok güzel.
Merhaba.
Ha? Folyo, tencere gibi olmuşsun böyle. <laughs> Canım benim. Evet Ökkeş abi biraz çok kısa mikrofonunuz var değil mi?
Efendim. Buyurun.
Duyuluyor sesimiz.
Evet, burada var, buyurun.
Çok kısa yaptığınız işten bahsedelim.
Evet, buyurun.
Bunu anlatın, siz anlatın yaptığınız işten. Akrobatsınız. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Efendim ben anadan doğma <laughs> akrobatım.
Anadan doğma.
Evet, maalesef öyle diyorum. Çünkü maalesef neden var?
Çıplak mı yapacaksınız abi gösteriyi?
<laughs> Tarzan olmak arzusu vardı içimde.
Evet.
Küçük yaştan böyle izliyordum Tarzan filmlerini. O zaman siyah beyaz.
Hı hı. Evet.
O aşkla spora başladım.
Evet.
Ve hayallerim de gerçek oldu. Sonunda Afrika'da 5 sene çalıştım sirklerde ve o doğal ortamda çok güzel bir hayatım oldu.
Vallahi.
Hayallerim gerçekleşti. Yani inanılmaz bir şey.
Afrika'da nerede çalıştınız? Yani hangi ülkede?
Kenya, Uganda ve Somalia'da 5 sene çalıştım ve orada Allah'a şükür hem para kazandık, doğal ortamda yaşadık ve hayallerimiz de gerçekleşti.
Kenya. Hı hı. Peki Türkiye'de yaptığınız bu iş geçerli mi şu anda? Neler yapıyorsunuz?
Yeni yeni Beyazcığım geçiyor. Yeni yeni daha bizi hatırlıyorlar var olduğumuzu.
Evet.
Sağ olun. <laughs> Tabii siz de en başta çağırdınız bizi.
Estağfurullah.
Ben çok teşekkür ediyorum size.
Estağfurullah. Biz geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz size. Ve Ökkeş Budak abimizle biz sizleri baş başa bırakıyoruz ama önce masamızın üzerini topluyoruz. Herhalde gösteriyi burada yapacaksınız değil mi abi?
Evet, biraz ben masanızı işgal etmemek şartıyla bir gösteri yapacağım.
Estağfurullah.
Yalnız bu en son bu gösterimiz masada olacak. En son.
En son olsun, biz şimdiden toplayalım abi.
En son olacak. Böyle al. Aa, çok iyi yaptın, onu aldın. Onu çok iyi yaptın.
Yo. Biraz çekelim mi abi bunu da böyle?
Lütfen, lütfen.
Biraz. Seyirciler biraz kaysın mı abi şöyle?
<laughs> Yok yok. <laughs> Oğlum, buyurun. Bebeğim şöyle gelir misin? Aman, aman. Ah, bunu unuttum.
Abicim.
Bakın, bakın, bakın.
Evet. Onu çıkartayım.
Çok büyük tehlike. <laughs> Unuttum. Fırlayıp gidecek.
Doğru.
Ne oldu? Oldu. Evet. Bravo! Burada mı abicim şimdi? Daha var.
İzin verirseniz bir iki hareketimiz daha.
Estağfurullah, buyurun. Bravo!
Takıldı sosyal. Çok komik ya.
Oba! Buyurun. Söyle. Tamam oldu. Bunu yapıyor, bitiriyor.
Bravo. Harikasın. Harikasın. Bravo. Ökkeş Budak! Ellerinize, vücudunuza sağlık. Çok teşekkür ederim. Canım benim, sana da çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Çok teşekkürler. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.